Arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Siz beni özlediniz mi? 2 haftadır video çekmiyorum. Yani kaç gündür çekmiyorum anne?
Birkaç gündür.
Birkaç gündür çekmiyordum. Annem de burada, bakın, el sallası. El sallası anne. <laughs> Bakın şimdi ben çok acıktım, biliyor musunuz? Siz benim kadar acıkıyor musunuz? Söyleyin bana yorumları açana kadar. Açınca daha doğrusu. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz evde? Size şimdi bir şey anlatacağım. Benim özelliklerim. Boyunuz kaç? 1.35 benim. Yaşınız kaç? Benim 8. Göz rengine böyle kahverengi, hatta göstereyim size. Gördüğünüz gibi yüz kendim göstereyim size. Biraz yakınlaştırayım şöyle size. Bakın yüz tenim böyle. Biraz esmer kendi gibiyim ama. Hadi görüşürüz. Öpeyim sizi.